Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Ulan Halil abi de ölecek zamanı buldu vallahi. Hayır beş dakika sonra ölsen öleceğim mi? On beş dakika sonra ölsen öleceğim mi Halil abi?
Yok Sadıç. Yine nereden baksan bir saat falan ihtiyaç var diye veren ben sana. Sen şimdi anlatacaksın. Halil abi kalkacak eve gidecek. Safiye'yi anlatacak. Safiye ikna olacak. Oo, bir buçuk saat bilemedin iki saat.
Ne kadar?
Bir buçuk bilemedin iki saat.
İyi oldu söylediğin be. Kalem ver de ben not ediveren ya.
Kalem bende var mı?
Lan konumuz bu mu şimdi? Ha? Ben ortada böyle mal gibi kalmışım. Senin konun bu mu? Hay bir buçuk saatin iki saatin gibi be.
Tamam lan tamam. Konuşmayacağım seninle bir daha. Sustum bak al. Fikri abi bize iki tane çay demli olsun.
Tavşan kanı bunlar. Tavşanın kanından yaptım bunları.
Sebahattin!
Ya Sebahattin. Fikri abinin akrabalarının düğünü varmış da. Ee, hanım tarafı olunca bizimki de acık kılıbıktır biliyorsunuz. Birkaç gün ben bakacağım yerine. Bu arada aramızda kalsın. Fikri abiden daha güzel çay yapıyorum. İçin için.
Bu ne lan böyle?
Zehirleyeceğim mi lan sen bize? De gidi Sebahattin de.
Değil mi lan? Olmamış mı yoksa?
Olmuş. Benzin yapmak istiyorsan on numara beş yıldız olmuş vallahi.
Sen bundan götürüver de bize iki tane gazoz getiriver.
Emin misiniz lan? Ödeyebileceğiniz mi? Ben en iyisi size bir gazoz iki pipet getireyim. Ya da dört tane getiren bölüşmüş olursunuz.
Ha bölüşmüş oluruz bölüşmüş. Sanki bizim hiç matematiğimiz yok. Allah'ın gevşeği sana. Yürü hadi. Ulan arkadaş bir torba paramız var. Yine milletin ağız kokusunu çekiyoruz vallahi ya.
Cemil, bana bak bakayım bir o. Sen şimdi bana gönül koymadın değil mi gülüm? Ha? Ben sana karşı çok mahcup oldum vallahi.
Mahcup olacaksın Süleyman. Ölüm sonuçta. İnsanın vakti zamanı geldi mi nefes tükenecek. Halil abinin ömrü buraya kadarmış. Ne yapacaksın? İsmail'ler nerede ya?
Ne bileyim ben?
Ee, şşt lan! Sebahattin! İsmail'ler gördün mü? Geldiler mi bugün buraya? Oğlum gördüm görmedin mi lan? Bu çocuk gibi her şeye alınıyor Allah'ın gevşeği.